Burada A fidanının boyu 5. yılında kaç desimetredir diyor. Nasıl yapabiliriz? Şimdi C işime yarar mı? C işime yaramaz. Ama bakın B yarar. Niye biliyor musunuz? B ve A 10. yıl aynı boydalar. O zaman bakalım B'nin gidişatına. B nerede? Bir kontrol edelim. B şu. Şimdi arkadaşlar B 15'ten 40'a kadar 5 yılda ne kadar artmış? 5 yılda 25 artmış. O zaman bir 5 yıl daha ilerlediğinde bir 25 daha artacak. Yani 40 artı 25'ten 65 olacak. Doğru orantı doğrusal grafik. O zaman bu 65 olunca A'yı kontrol edelim. A da artık bakın şöyle renkle de göstereyim. Şu yeşil. Bakın A bu. Ve 10 yılda 5'ten 65'e kadar 10 yılda 60 arttı. O zaman 5 yılda ne kadar artar? Yarısı kadar 30. Doğal olarak başlangıçta boyu 5'ti. Hemen böyle 5 hemen 30 eklediğimiz zaman A'nın boyu da 35 olmuş olacak. E şıkkı. Dikkat ederseniz sol tarafta grafikte 216 derece verilmiş. O zaman 216 derece tümü 360 derecedir. 72 ile sadeleştirirsek 3 bölü 5. Yani tüm üretilen gıdaların 3 bölü 5'i olacak. O zaman bize ne vermiş bir kontrol edelim. A pirinçi vermiş zaten. 120 tüm gıdanın 3 bölü 5'i. Buradan da ne oldu? 40 tüm gıda 200 kilo. Şimdi 200 kilo tüm gıda. Neler var? 120 pirinç var. 30 yağ var. Benden istediği et var. Toplamları 200 olacak. Doğal olarak ete 50 kaldı C şıkkı. Soruda şuna dikkat etmek lazım bakın. Sabit hızla giderken doğrusal bir yolda ilerlediğinde tabii ki uzaklığı doğrusal bir şekilde olacak. Görüyor musunuz? Çünkü bize ne söyler? Doğrusal bir yolda ilerlediğimiz, aldığımız mesafe V çarpı T. Yani biz birim zamanda aynı yolu alıyoruz. Doğal olarak aynı yolu aldığımız için direkt bir saniyede bakın bu 300 bölü 10'dan hızı 30. 1 dakikada 30 alıyorsa 2 dakikada 60, 3 dakikada 90 böyle böyle gidiyor. En son burada 10. dakikada okula mesafesi 0 oluyor. Bizden peki doğrusal olmayan bu şekilde bir yolumuz var. Ve uzaklığımız nasıl değişiyor? Dikkat edin. Şöyle bir dik üçgen yaparsak çapı gören çevre açı 90 derece. Bakın sürekli böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi sürekli böyle ilerliyorum. Sürekli böyle Uzaklığım azalıyor bakın. Uzaklıklar A'nın okula uzaklığı, B'nin okula uzaklığı, C'nin okula uzaklığı. Ama burada artık doğrusal bir grafik olmaz. Niye biliyor musunuz? Birim zamanda uzaklığım aynı azalmıyor ki. Hemen size bir örnek vereyim bakın. 1, şurası, burası 3 olsun, basit bir şey olsun. Burası 4 olsun, burası 5 olsun. Başlangıçta diyelim, başlangıç demeyeyim de A noktasında uzaklığım ne? 4 birim. Şimdi ben biraz ilerledim diyelim, şuraya geldim. Örnek veriyorum, burası kaç olsun? 3.7 olsun. Şimdi burası doğrusal, burası artık doğru orantı mı olacak? Hayır. Doğru orantı olmayacak çünkü Pisagor'un özelliği nedir? A kare artı B kare eşittir C kare olmalıdır. C kare A kare artı B kare olduğu için de buradaki uzaklığımıza da B diyelim mesela. C kare eksi A kare eşit. Matematikte C kare eksi A kare doğru orantı anlatmaz bize. Hiçbir şey anlatmaz hatta. Normal dümdüz iki tane farklı denklemin karelerini çıkardığınız zaman farklı sayıların karelerini bulmuş olursunuz. Özel bir bağlantı yoktur aralarında. Gittikçe tabii ki uzaklığımız azalacak ve en son sıfıra ulaşacak ama asla bu bir kere şu. Uzaklık asla değişmiyor demek. Bu saçma olur. Bu dediğim gibi birim zamanda aynı yol alıyorum ben ama birim zamanda uzaklığım burada değişiyor. Sürekli azalıyor ama azalırken buradaki denklemden dolayı doğru orantılı bir şekilde olmuyor. O yüzden B de olmaz. Demin söylediğim gibi doğrusal olduğu için doğru orantı anlatır. Bu doğru orantılı bir şekilde azalmıyor. Burada da sıfıra ulaşmamış. Uzaklığımız en son ne? Okula olan uzaklığımız ulaştığım için sıfır. Doğal olarak cevabımız tabii ki E olacak. Birinci grafikte üretim miktarları verilmiş bakın. Kırmızı, mavi ve siyah. Şurası da 150 derece olacağına göre hepsi 30'un katı olduğu için uzun uzun 150K falan yapmayalım şimdi. Hepsi 30'un katı olduğuna göre siyaha 5 kat diyeyim. Sonra kırmızıya 4 kat diyeyim. 30'un 4 katı. Maviye de şöyle kırmızıya 4 kat. Maviye de 3 kat diyeyim. Bakın bize ne demiş? Kırmızı kalemin birim fiyatı ile siyah kalemin birim fiyatı aynı. O zaman arkadaşlar bunların birim fiyatları aynı olduğuna göre 5K çarpı örnek veriyorum 1 lira olsun, tamam mı? Sonra 3K 1 lira olsun. O zaman ne olacak bakın, tabii ki bunun toplam maliyeti bunun toplam maliyetinin 5 bölü 3'ü olur. Pardon, kırmızının 4 katı aynısıydı. O zaman kırmızı 4K 1 lira desek, buna 1 lira desek maliyet de bak 5 bölü 4'ü oluyor. Gerçekten o zaman bunun ücreti 5x ise bunun ücreti 4x olmalı. Dikkat ederseniz 450 gerçekten 360'ın 5 bölü 4 katı. O zaman burası kırmızının üretimiymiş.
Bu siyah mecburen mavi de siyahla aynı oldu. Şimdi siyahın birim fiyatına S diyeyim. Mavinin birim fiyatına, burada mavinin birim fiyatına da kaç diyelim? M diyelim. Ve bunların toplam fiyatı birbirinin aynısı. O zaman K'lar gitti. Sarının, siyahın mavi oranı böylece ne geldi? 3 bölü 5 geldi. Bizden ne istiyordu? Kırmızının mavi oranı. Zaten siyahla kırmızı aynı fiyattı. Aynı şekilde bu da 3 bölü 5 oldu. A şıkkı. Soruda bilgiyi vermiş bakın, diyor ki başlangıçtan itibaren başlangıç ile arasında geçen yıl sayısı ile orantılı. Örnek birinci yıl başlangıçtan itibaren bir yıl geçiyor. O zaman K kadar artış yapıyor. Başlangıçta 10 var. O zaman buradaki A neye eşit arkadaşlar? 10 artı K'ya. Bilmiyorum çünkü ne kadar arttığını ama şunu diyeceğim bak. İkinci yıl başlangıçlar arasında ne kadar var? 2 yıl var. O zaman bu 2K kadar artar. 10 artı 2K olur. 3. Başlangıçlar arasında 3 yıl var. O zaman 3K artar. Başlangıçta 10'du. 10 artı 3K. Sonuncusu da 4 olduğu için başlangıçlar arasında 4 yıl var. Bu da 4K artacak. Son durumda 4K artı 10 oldu. Şimdi arkadaşlar 4K artı 10 neye eşit? A'ya. A zaten 10 artı K. O zaman buradan 2A 4K artı 10 sa aynı zamanda A da K artı 10 olduğu için çarp 2 ile 2K artı 20. Hem 2A'ya eşit hem de 4K artı 10'a eşit bu eşitlik sayesinde. Böylece 10 eşittir 2K geldi. K arkadaşlar 5 oldu. Birinci yıl sonundaki bayi sayısı 10 artı K'ydı. Doğru cevabımız 10 artı 5'ten 15 olacak A şıkkı. Sol tarafta birinci grafikte A, B, C, D konularının dağılımı verilmiş. Sağ tarafta da A konusunun alt başlıkları verilmiş. Şimdi önce bir açılara bakalım. 50 derece, 120 derece, 170, 90 daha 260. Burası ne oldu? 100 derece oldu. Şimdi ikinci durumda da A'nın alt başlıkları verilmiş. Diyor ki B konusundan çıkan soru sayısı, B konusundan çıkan soru sayısı E alt başlığından 28 fazla. Hemen şöyle bir yorum yapalım. Bakın derece ile tabii ki miktar oranlı değil mi? O zaman B neye eşit? A'nın 5 bölü 6'sına. Çünkü 100 bölü 120 oranlarsan bakın 5 bölü 6. O zaman B A'nın 5 bölü 6'sı. E ne? Bu A'nın alt başlıkları olduğu için E de 90 bölü 360. Yani A'nın 1 bölü 4'ü. Doğal olarak işte bakın denklemimiz bu. Bundan sonra payda eşitleyince 10A eksi 3A bölü 12 eşittir 28. A buradan ne olur? 28 ile 7'yi sadeleştirirsek 4, 4 kere 12, 40, 4 kere 12 48.
A 48 olduğuna göre C'yi soruyor. Şimdi 120 derece. O zaman bu 120 derece A, 50 derece C. 50 bölü 120'sidir A'nın. 48 çarpı 50 bölü 120'de ne oldu bakın. 48 12'ye bölü 4, 4 kere 5 20 oldu B şıkkı.